Merhaba arkadaşlar, Tek Bakımlık Oyunların 3. videosuna hoş geldiniz. Sanırım 3. videosu bu. QWOP çekmiştik. Şimdi de QWOP çekiyoruz. QWOP'u yapan şeyin aynısı, böyle sinir bozucu oyunlar yapmaya devam ediyor. Evet. Şimdi böyle sinir bozucu bir adamız. At değiliz. Böyle ayaklarımızı ve işte böyle yürümeye çalışıyoruz. Benim şu anda rekorum 1,5 metre. Evet. Best 1,5. Hadi bakalım. Başarabilirsin bunu. Başarabilirsin. Başarabilirsin. Özürlü gibi. Of, rövaşata şut çektim. Evet. Şimdi. Çok güzel. Çok güzel başladım az önce. Hoy. Evet. Çok güzel. O kadar da kolay değil. Şimdi bir dakika. Calves. Bu mu? Ha, bunlar ayaklar. Ben şu an kendimi niye geri doğru itiyorum? Ha, ayağımı atacağım. Atamadım. Ne yarışçıyız be? Beyin özürlü adamları alıyorlar yarışlara. Böyle olur. Ya bir dakika. Ah. Tamam, bir dakika, çözdüm ben olayı. Evet, çok güzel. Evet. Hadi koçum. Aa, çok güzel ilerliyor. Oh. Vay anasını, buldum. O alan oyunu kazanacağım. 5.2, hadi. Hadi takılma. Evet, taktiği buldum arkadaşlar. O, Q, V, O, Q, V, O, Q, V. P'yi hiç kullanmaya bile gerek yok. O, Q, V, O, Q, V, O, Q, V. Yani böyle siz kasarsınız artık. Ben şimdi kendimi şöyle bir yere atayım. Q. Evet. Yani. Sonraki tek bakımlık oyunlar videomuzda veya seri videomuzda veya herhangi bir videomuzda görüşmek üzere. Ben oyunun linkini vereceğim. Oynamak isteyenler için görüşmek üzere.